Kendim teknik üniversite sonrasında 40 yaşıma kadar bu işi fiilen yaptım. Buna rağmen ilahiyat ilmine yöneldimse herhalde lisan-ı hal ile bir şey ifade ediyordur. Buna kıymet verdiğim, önemsediğim, daha öncelikli gördüğüm için şu anda hemen hemen bütün mesaimi bu mecrada harcıyorum. Bir de bir hocamızın, Allah selamet versin, bir kitabında denk gelmiştim. Orada diyordu ki alet ilmi, araçlar ilmi, araç ilmi, araçlar ilmi ve bir de amaca dair bir ilim. Çok çarpıldıydım onu okuduğumda. Çünkü araçlar ilmi yani işte makineyi yaparsın, tekeri yaparsın, direksiyonu yaparsın, birileri binsin diye. Binayı yaparsın, birileri otursun diye, yolu yaparsın, birileri yol alsın diye. Bunlar hep hayatın araçlarıdır. Hayatı kolaylaştırır, hayatın yaşanmasını sağlar. Peki bu beyefendi veya hanımefendi hayatı yaşayacak olan bütün bu araçların kendisine hizmet ettiği bu kişi ne için yaşayacak dediğimizde bu kez amaca dair bir ilmin kapısını aralamış oluyoruz. İşte o da ilahiyat ilmidir. Dolayısıyla ilahiyat ilmi yaşayan insanın bu dünyada niye yaşadığına dair cevabı kişiye sunan, vahiy merkezli olarak, akletme merkezli olarak sunan bir ilim alanı ve yaygın bir herkesin ihtiyaç belli bir düzeye kadar asgari, çünkü herkes bu hayatı belli bir amaçla yaşıyor. İhtiyaç duyduğu bir odak noktası. Diğer alanlarsa sadece bu yaşayacak beyefendinin veya hanımefendinin hayatını dişi ağrıdığı zaman dişine bakalım diye bir araçlara dair bir ilim. Dediğim gibi yolunu yapalım diye, tesisatını yapalım, evini ısıtalım diye. Ama evini ısıttık, yolunu yaptık, her şeyini yaptık, beyefendi geldi hepsini kullanıyor. O ne yapacak dediğimizde o zaman onu da ilahiyatçıdan öğrenecek. Dolayısıyla bırakın geleceğini, dünyadaki hayatın başı da, ortası da, geçmişi de, geleceği de insanın ne için yaşadığına dair soru odağı üzerinden geçer. Dolayısıyla da ilahiyat ilmine yönelmiş olmak büyük bir ilahi lütuftur. Henüz ilahiyat ilmine yönelmemiş başka ilimlerle iştigal ediyorsak da yanı sıra ilahiyat ilmiyle iştigal etmek de ufaktan ufaktan öğrenmek, çap yapmak, yandal yapmak da hayatı doğru düzgün yaşayabilmek için ve anlamına kavuşabilmek için olmazsa olmazdır. Demiyorum tercih edilir, güzeldir, hoştur. Yani benim bakış açıma göre bütün herkes, bütün branşlarda okur, okumalıdır. Ama herkes yanı sıra ilahiyat ilmiyle belli bir kesişim alanı olur. Çünkü niçin yaşadığını onlar da herkes gibi bilmek durumundadır. Bunun size somut bir şeması, bir enstantane ile anlatayım. Bendenizin mühendislik arkadaşları var. Başka kesimlerden de, başka mesleklerden de arkadaşlarım var. Bizler bir araya geldiğimiz zaman işte bunların bir kısmı emekli yahut emekli olmak üzere artık olgunlaşmışlar. Hepsi mesleğinde iyi insanlar. Ama oturduğumuzda doktoru da dahil, mühendisi de dahil, yurttan hukukçu arkadaşımız da dahil, Oturup bizimle konuşmak istiyorlar. Hocam şu konuda ne dersin? Hocam bu konuya da aklım takıldı. Hani bu konuyu nasıl halletmeli? Hocam ben de yeni yeni Kur'an okumaya başladım. Bu soruyu sormak istiyorum. Çünkü neden öyle? Çünkü gelecek, henüz daha önlerinde duran gelecek ve onun bilgisi ilahiyat esaslıdır. Bu emekliler arasında da böyledir. Hepsi emekli olur ama ilahiyatçı olan emekli olmaz. Cami önünde bile otururken ona sorulur. Çünkü henüz önlerinde duran geleceğe dair bilgiyi ondan öğrenebileceklerdir. Bilmiyorum güzel izah edebildim mi düşündüklerimi. Dolayısıyla amaca dair bilimin merkezi burası. Bunu bir fabrikaya benzetecek olursanız fabrikanın bir dünya iş ve işlemleri vardır ama bir de argesi vardır. Fabrika nereye gidecek? Bu sanayinin vizyonunu kuracak olan, geleceğini tasarlayacak olan ilahiyat böyle bir şeydir. İnsanın geleceğini hem de sonsuz geleceğinin öğrenildiği, efendim, konuşulduğu ve paylaşıldığı bir yer. Ama bunun yanı sıra ilahiyat okuyanlara da farklı bir bilim alanında çap yapmayı yine öneriyor. Neden derseniz çünkü Allah Azze ve Celle'nin bize öğrettiği ilim iki mecradan geliyor. Birisi vahiy üzerinden ses olarak, ilahi kelam olarak geliyor. Diğeri de aynı ilahın, Allah'ın yarattığı varlıklar üzerinden ayet ayet, güneş bir ayet, ay bir ayet, madde bir ayet, atom bir ayet, genler Allah'ın bir ayet, hücre bir ayet. Oranın da yine Yaradan'ın adıyla okunması süreci müminin hayatında bir şekilde yer eder. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan